Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfurullah ve etûbü ileyh, estağfurullah ve etûbü ileyh, estağfurullah ve etûbü ileyh. Esselamu aleyküm cümleten. Bu kısa videomuz grubumuza gönderilen bir soru üzerine izah yapmak için çekilmektedir. Gruba aslında bu videoyu göndermeye çalıştık ama maalesef e, bir hata yaptık, kaydedemedik. Onun için zaten e, WhatsApp'ta bir buçuk dakikadan e, uzun bir videoda gönderilmiyormuş. Onun için bunu YouTube'dan yayınlama gereği duyduk. Soru şu. Selamun aleyküm. Musallat veya büyü olmaksızın doğuştan bağ <laughs> cinleri gören kişi hakkında ne dersiniz diyor. Böyle kişi, böyle kişiler hiç gördünüz mü? Burada inşallah bu sorunun cevabını şöyle izah etmemiz lazım. Ve bu izahtan önce şunları belirtmemiz lazım. Bizler Allah Subhanahu ve Teala'ya iman etmiş, ona dönmüş, ona yönelmiş, onun Resulüne tabi olmuş ve kitabına uymuş kişiler olarak Allah Subhanahu ve Teala'yı tevhid ederiz. Rabbimize herhangi bir şey şirk koşmaktan ona sığınırız. Ve bu konuda bizi koruması için de ona sığınırız. Onun için Allah Subhanahu ve Teala iman etmiş, onu tevhid etmiş, ona yönelmiş ve şirkten beri olmuş. Ve Rab ve ilah olarak ve melik olarak ve rezzak olarak onu bilmiş ve melik olarak ona tabi olmuş. İnsanlar için doğru ve eğrinin, güzel ve çirkinin, yanlış ve doğrunun, hak ve batılın iki kaynağı vardır. Bu Kur'an ve sünnettir. Onun için bizim size söyleyeceğimiz şeyler Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabından ve Nebi Sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden öğrendiğimiz şeylerdir. Bunun dışında yine biz ehli sünnet olarak inanır ve itikad ederiz ki Allah subhanahu teala bize kitabında emrediyor ki eğer dininizi öğrenmek istiyorsanız işte size Allah subhanahu teala'nın kitabı, Allah'ın Resulü ve muhacir ve ensarın önde gelenleri diyor. Biz sahabeden sonra ikinci bir hayırlı nesil ve ondan sonra da üçüncü bir hayırlı nesil olarak iman ederiz. İtikad ederiz. Çünkü Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle haber verir. Fakat Allah'ın dini ancak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in katında korunmuş olduğu için biz Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti ve ashab-ı kiramın icmasının dışındaki olan meselelerde ehl-i sünnetin imamlarının bize öğrettiği gibi yine önümüze bir konu konulduğunda eğer bu Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti ve sahabe-i kiramın icmasına uygunsa bunu kabul ederiz, değilse onu atarız. Bu sözü kim söylüyorsa söylesin. Çünkü biz inanırız ve biliriz ki Allah ve Resulü'nün dışında herkes yanılabilir ve hata yapabilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dininde Allah subhanahu teala koruduğu için o da herhangi bir hata veya yanlış yapacak olsa yine Yüce Rabbimiz alim olan, hakim olan Allah subhanahu teala onu koruyacağı için onun dışında kiler kim olursa olsun hata yapabilir ve yanlış yapabilir. Biz böyle itikat ederiz. Onun için biz biliriz ki Allah subhanahu teala cinlerin Adem Aleyhisselam dünyaya geldikten sonra insanlara görünmesini yasaklamıştır. Ancak cinleri Süleyman Aleyhisselam'ın istisna olarak Süleyman Aleyhisselam'ın hizmetine vermiştir Allah subhanahu teala. Ona itaat etmiş, ona hizmet etmişlerdir. Ondan sonra onun dışında hiç kimseye bu yetki, bu bilgi, bu nimet ne dersek verilmemiştir. Bunun dışında Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz ki Allah subhanehu ve teala onu cinlere ve insanlara peygamber olarak gönderdiği için yine ve son peygamber olduğu için ve Hatemin Nebi olduğu için kendisinden sonra hiç kimseye bilgi, Allah subhanahu teala katından bir vahiy gelmeyeceği için bir peygamberlik, bir risalet veya bir kitap gönderilmeyeceği veya yazdırılmayacağı için hak din üzere olan Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de cinler gelmiş ve ondan vahiy dinlemiştir. Fakat Nebi sallallahu aleyhi ve sellem cinleri burada aslıyla görmemiştir. Çünkü Allah subhanahu teala kitabında <clears throat> bize söylüyor ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretiyor ki biz o cinleri aslı ile göremeyiz, gerçek mahiyetini bilemeyiz. Şimdi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize ne diyor? Diyor ki cinler ne öğretiyor cinler konusunda? Cinler iki kısımdır.
Birisi ateşin dumansız kısmından, yani ateş, dumansız bir ateş nevinden, cinsinden, bir kısmı da diyor e, duman cinsinden. Ateşin alevsiz cinsinden, alevsiz bir ateş cinsinden ve bir kısmı da e, gaz, e, duman cinsinden diyor. Biz bugün nacizane kanaatimize göre nasıl anlayacağız? Alevsiz bir ateş ne demek? yirminci yüzyılın insanı bunu çok iyi anlayabilir. Yani bizim tabirimize, bizim e, nacizane görüşümüze göre ateşin alevsiz kısmından olan cinler elektriksel cinlerdir. Duman olan cinler ise gaz nevinden cinlerdir. Diğer bir hadis ne diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki eğer diyor o cinler sizin bedeninize gelirse onlar sizin damarlarınızda kanın aktığı gibi akar, akarlar. Biz bugün yine bilimsel olarak bunu öğrenmiş oluyoruz ki insanın bedenine haricen dışarıdan, değil mi, damarlarına ancak elektrik veya gaz girebilir. Ve insanın bedeninde bu dolanır. Ve bu şeyler insanın bedenine tesir ettiğinde eğer elektrikse bu güçlü bir akım demektir, güçlü bir tesir demektir. Kişiyi öldürür. Gazsa kişiyi zamanla o kan insanın bedeninde gezdikçe gezdikçe ne yapar? Kişiyi hastalandırır. Bunları izah ettikten sonra bileceğiz ki bu kişinin sorusunda olduğu gibi eğer bir insana eğer bir insana iddia ediyorsa ki doğuşundan itibaren, yani aklı yetmeye başladıktan sonra itibaren cinleri gördüğünü iddia ediyorsa o takdirde bu kişi yine musallatlıdır. Yani burada büyü veya musallat olmaksızın cinleri gören dediği şey olmaz. O takdirde bu kişi Süleyman Aleyhisselam olması lazım. Veya Süleyman Aleyhisselam'a kendisi verilen yetki bu kişiye verilmiş olması lazım ki o takdirde bu kişi cinleri görebilsin. Cinlere muhatap olabilsin. Demek ki bu kişi bir peygamber olmadığına göre ve ve maalesef cinleri görüyorsa o takdirde hangi durumlar vardır? Birincisi, sihri mustemir. Ne demek? Yani bu kişiye atasından, ceddinden tesir eden bir büyü veya farklı bir yolla bir musallat olmuş olabilir. Ne demek? Yani sizin atanıza veya ceddinize bir sihir veya bir yol, bir büyü veya bir nazar veya bir haset veya bir intikam meselesi cinlere zarar verildiği için veya bir aşık cin vakası veya sahiplenme meselesi veya kibirle, üzüntüyle, korkuyla, şehvetle vesaire gelen bir musallat varsa bu cinler kişinin evlatlarına da tesir edebilir. Yani sizin ceddinize böyle bir musallat olmuşsa bu sizin, bu size de tesir edebilir. Diğer bir hadiste değil mi, ne diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem? O şeytan diyor her doğacak insanda, insandan diyor annesinin karnında nasiplenmek ister.
Demek ki bir kişi aklı yettiğinden itibaren cinleri görüyorsa o takdirde yine bu kişide bir türlü musallatın etkisi vardır. Ve iddia ediyoruz ki eğer bu kişileri gözlemlerseniz kendilerinin analarında, babalarında veya atalarında bir türlü bir musallatın etkisi vardır. Bunu iddia ediyoruz. İyi araştırırsanız. Veya bu kişilerin ataları defalarca, onlarca, yüzlerce tecrübe ettiğimiz gibi kendileri ya bir büyücüdür ya bir musallatlıdır veya bir sihirbazdır veya bir medyumdur veya insanları devamlı böyle yerlere götürüp getiren insanlardır. Diğer bir ihtimal nedir? Diğer bir ihtimal. E şu, burada öncelikle şunu izah edelim kısaca. Peki o zaman şu soru akla gelir. Bu kişinin suçu ne? Değil mi? Hayır. Biz burada şöyle düşünürüz. Eğer bu kişinin anası, babası, atası vesaire bir e, yanlış yaptıysa bu kişiye musallat olmasının e, sebebi o kişiye ceza da olabilir, imtihan da olabilir. Fakat bir evlada o musallatlardan bir zarar geldiyse o takdirde biz buna zaten peşinen inanırız ki bu bu kişinin imtihanıdır. Çünkü bu kişi henüz masumdur, kimse bir şey yapmamıştır. Demek ki Allah subhanahu teala ona bunu tesir ettiyse o takdirde bu kişi bununla imtihan olmuş demektir. Bu bebek, bu çocuk her neyse bununla imtihan olmuş demektir. Onun dışında bir kişi yine şöyle iddia ediyorsa ki dışarıdan burada söylendiği gibi herhangi bir musallat etkisi vesaire olmadığını iddia ediyorsa hayır. Eğer iyi gözlemlersek, doğru gözlemleyebilirseniz bakın, görün, böyle insanları önümüze getirin ki bu kişide mutlaka bir musallatın tesiri vardır. Peki bunun sebebi nedir? Diğer bir sebep. O zaman şeytan herhangi bir sebeple yine bizim bilemeyeceğimiz bu kişiyi çocukluğundan beri eline almış ve bu kişiyi yetiştiriyor. Niçin yetiştiriyor? Çünkü bunlara batıl şeyler, bu kişilere batıl şeyler telkin ederek ve bununla büyüyerek, büyüyerek, büyüterek insanlığı büyük bir yanlışın, büyük bir günahın, bidat ve hurafenin ve şirkin içine sokacaktır bu kişiyle. Onun için bu kişiyi tıpkı nasıl ki Allah subhanahu teala çocukluğundan beri peygamberleri yetiştiriyorsa, onları koruyorsa, her türlü şirkten, kötülükten, günahlardan, haramlardan değil mi? Tıpkı bizim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında öğrendiğimiz gibi, İbrahim aleyhisselam'ın hayatında öğrendiğimiz gibi. Demek ki şeytanlar da bu kişiyi almışlar ve bu kişiyi eğitiyorlar ve öğretiyorlar ve devamlı ona şeytanlar ilham ediyor ve onu yönlendiriyorlar. Bunu böyle bileceğiz. En iyisini Allah subhanahu teala bilir ki bunun dışında başka bir şey yoktur. Kim bunun dışında bir şey iddia ederse o takdirde bize bunun olabilirliğine dair Allah subhanahu teala kitabından, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in pak ashabının ve selefi salihinin, imamlarımızın yani müçtehit imamlarımızın sahabe, tabi'in ve etba'ut tabi'inden bize delil getirecek. Aksini söyleyen kişi nefsinden konuşmuştur, cehaletinden konuşmuştur ve yine şeytanların ihvasından konuşmuştur. İddia ediyoruz ki eğer böyle bir kişiyi gördüyseniz emin olun ki bu kişi Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabına ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve ehli sünnetin pak inancına aykırı bir şekilde yaşıyor demektir. Bunu iddia ediyoruz. En iyisini Allah Subhanahu ve Teala bilir. En iyisini alim olan Allah Subhanahu ve Teala bilir. Eğer söylediklerimizde ki doğruluk payları, söylediklerimizdeki doğruluk payları Allah Subhanahu ve Teala'nın Allah Subhanahu ve Teala'dır. Bir yanlış yaptıysak, eksik bir şey söylediysek bu da bizim e, cahil nefsimizdendir. En iyisini Allah Subhanahu ve Teala biliyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.